Çocuklar, şimdi harika bir oyun aklımıza geldi. Çok heyecanlı bir oyun oynayacağız. Uras ve süper kahramanlar saklambaç oynayacaklar. Uras da Spider-Man oldu. Şimdi ben bunları saklayacağım ve Spider-Man Uras bulmaya çalışacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Anneciğim, şimdi sen kendini sayma yeri bul. Bence şu kapının orada sayabilirsin. Şu kapının oraya geç.
Bence burada sayayım.
Şurada, şurada. Bak şu tarafta say anneciğim. Hı. Orada say sen. Ama bakmak yok, tamam mı?
Anne, anne bu acıtıyor beni ya.
Ha, acıtıyor mu? Çıkart o zaman anneciğim. Oraya koy. Bakmak yok, tamam mı? 20'ye kadar sayıyoruz. Ve ben de bunları saklıyorum.
Tamam evet.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Şimdi ben önce yeşil adamı saklıyorum.
10, 11, 12, 13, 14, 16, 17.
Yeşil adamı şuraya saklayayım. Bakmak yok, bitmedi.
Tamam. Bitti mi?
Bitmedi, bitmedi. Bakmak yok.
Bitti mi anne?
Hayır hayır, bitmedi anneciğim. Bitti diyene kadar sen saymaya devam et.
1, 2,
Iron Man kaldı sadece. Sen devam et anneciğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Bunu da buraya koyalım. Üstüne de. Bitmedi, bitmedi. Evet, şimdi bitti Uras'cığım. Bulabilirsin.
Evet, burada.
Nerede? Mutfağa gidiyorsun. Uras, Uras. Ay, yakaladı. Uras onu yakalarken hemen ben Spider-Man'i çıkartıyorum ve sobe, sobe, sobe.
Anne, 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 bu hastalık.
Ya gördün mü? Ne? Neden haksızlık? Sen onu yakalarken, Superman'i yakalarken Spider-Man de sobe yaptı. Yaşasın. Şimdi diğerlerini bulmaya çalış bakalım.
Anne, anne, ama o senin elinde.
Tamam, bunu ben buraya koyuyorum. Şimdi neyi bulacaksın? Acaba nerede? Dıdıt. Dıdıt. Ay, yaklaşıyor. Dıdıt. <laughs> E buldun. Neden almadın? <laughs> Evet. O nerede?
Anne, anne bir tane daha.
Koş. Bir tane daha var ama başka bir yerde. Koş, ebe yap, ebe yap, koş. Koş, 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 koş. Kapıyı ebe yap.
Evet, evet.
Tamam. Onu da bu arkadaşlarının yanına koyabilirsin.
Anne, ben bir yolda.
Şimdi Iron Man kaldı.
Anne, anne der.
Hayır, bu odanın içerisinde. Bu odanın içerisinde Iron Man'i de bulmaya çalış bakalım. Sadece Superman mutfakta ya buldum.
Anne bu da.
Ya buldun mu? Ebe yap. Koş koş koş. Iron Man koşacak yoksa. Koş koş koş. Ebe.
Anne bir daha.
Bir daha mı oynayalım? Eğlenceli miydi?
Evet.
Sen hangisini kazandın peki?
Bunu.
Hepsini Uras buldu. Sadece Spider-Man kazandı değil mi?
Evet.
O ebe yaptı.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
O zaman sen say, ben bundan say.
Tamam, şimdi de ben sayayım, sen sakla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hazır mısınız?
Hadi değil.
Hala hazır değil mi? 16, 17, 18, 19, 20. Açabilir miyim gözlerimi?
Anne daha üç tane var.
Daha var mı? Tamam o zaman. Hala saymaya devam ediyorum.
Anne bitti.
Bitti mi anneciğim? Açabilir miyim gözlerimi?
Çevir.
Açıyorum şimdi. Acaba nerede?
Sen yine anlayalım mı?
Sıcak soğuk mu? Tamam.
Soğuk. Ay, çok sıcak. Soğuk.
Çok sıcak mı? O zaman şuralarda bir yerlerdedir. Bakalım bakalım.
Anne burada yok.
Nasıl yok? <laughs> Nasıl yok?
<laughs>
Orada bir bacak gördüm ve evet.
Ay.
Dur hemen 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 sobe yapmalıyım. Sobe sobe sobe.
Anne,
Tamam. Bunu. Hı.
anne dur, bunu da saklasaydım.
Yok, diğerlerini bulacağım şimdi. Acaba neredeler?
Anne orada yok, orada yok.
Ama sen bana söylüyorsun.
Dede. De.
Söyleme.
Gerçekten yok.
Acaba nerede? Onur'un arkasına baktım. Var mı yoksa orada? Yok. Sen beni mi kandırıyorsun Uras?
Evet.
Şimdi nereye gidelim?
Niye de
Çık bakayım şuradan. Kesin burada. Çık anneciğim. Çık anneciğim. Hadi Uras. O zaman gidiyorum.
Anne. Değil.
Hadi. Bakacağım, merak ettim. Aha, buraya koymuş. Hemen hemen koşup sobe yapmalıyım. Hemen hemen hemen. <laughs> Sobe sobe sobe. Tamam, bunu da kazandım. Şimdi diğeri nerede acaba? Sen ne yapıyorsun burada? O da kesin bu dolabın içinde değil mi?
Evet.
Değil mi Uras?
Evet.
Dur şimdi. Hangi tarafta acaba? Ne yapmış? Tencerelerin arasına saklamış. Ya ben hepsini buldum ya. Tut tut tut. Bu da soba yaptım bunu da Uras'cığım. Bakıyorum şimdi hangisi eksik? Yeşil adam eksik. Yeşil adam. <laughs> Uras oraya kaçtığına göre kesin yeşil adam da burada anneciğim. Anneciğim sen hep bana ipucu veriyorsun ama. <laughs> Neden ipucu veriyorsun bana? Orada saklandığın için ben şimdi onu bulacağım. Kalk bakayım oradan. Kalk bakayım oradan.
Kesin bunun altında. Evet, onu da yakaladım. Ver bana, ver bana, <laughs> ver bana. Bana vermen gerekiyor ama. Ama bana vermen gerek.
Zaten
Ya. Sadece yeşil adamı yakalayamadım. Aslında yakaladım ama benden önce sobe yaptı. Tamam olsun. Sen Superman'i yapamamıştın. Pardon, Spiderman'i yapamamıştın. Ben de yeşil adamı yapamamış oluyorum.
anne, anne hadi bir daha yapalım. Bunu beraber sayayım.
Tamam anneciğim. Çocuklar, biz videoyu kapatıyoruz ve oyunumuza devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı tabii ki de unutmuyorsunuz.
Buradayım.
Hoşçakalın çocuklar.
Aşkı karım.